Heyo!
Hepinize
Merhaba arkadaşlar. Ne çekiyoruz? Bugün ne çekiyoruz? Bugün bugün çizim yarışması yapıyoruz. İkimiz de bok gibi çiziyoruz. <laughs> İkimiz de çok kötü çiziyoruz arkadaşlar gerçekten. Ama şey, çizimimizi test etmek için yaptık bu yarışmayı. Herkes ceza çekecek çünkü mesela ikimiz de kötü çizdiğimiz için haksız rekabet olur. Cezalarımız burada. Ceza çekeceğiz. Bunları çizmeye çalışacağız. İlk olarak
arkadaşlar iki tane ikimiz de ceza da çizebilir, çekebiliyoruz ama.
öyle dedim zaten. Evet arkadaşlar, ilk olarak Dalin çekeceğiz. Bu arada abone olmayı,
Like atmayı.
videoyu yorum yapmayı unutmayın ve takip edin. Zildirimleri açıyoruz. Ding dong. Şimdi Dalin çizmeye başlayabiliriz. Dalinimiz bu şekildedir. Yazıları ben yazacağım. Kuzey yazıları yazmadan yapacak. Bir, iki, a. Kapağı kırık bunun bu arada. Bir, iki, üç.
iki, üç koy abla.
Hızlı çizeceğiz Kuzey bu arada.
Yani kalem ver.
Kuzey hızlı çizeceğiz.
Tamam.
Haberin olsun. Hiç böyle Kuzey bu arada şey arttırmam. Saniye arttırmam.
Tamam.
Yanlış çizdim, çevir. Kuzey haberin olsun, saniye yok.
Tamam.
Arttırmayacağım. Çizemediysen çizeme. Ben de burada bir yarışmacıyım sonuçta. Bakma.
Sana demiyorum bana.
Bu arada kopya çekmek yok, haberiniz olsun arkadaşlar. Evet, çizmeye çalışıyoruz şu an.
Böyle
Ne bu? Ben nasıl çizdim?
yapmış orayı.
Ucunu çizmedim.
Sonra böyle
Şşt. Şöyle bir yuvarlak.
hop orası oldu. Şey gözde. Oldu çok zor ya.
Ya sanki bana çok kolay, Allah Allah. Ben yazıları da yazdığım için artı zor bana yani. Biraz şöyle yapacağım çünkü yazıları göremiyorum. Çok küçük. Bak şu minikler küçük.
Evet ya, onlar çok küçük. Çok kötü oluyor ya. Ben şöyle daha öbürünü yapacağım. Hemen öbürünü.
Ya
Hemen öbürüne geçeceğim.
çok güzel. Çıldıracağım şu an, neden güldüm bilmiyorum.
Ben şu tarafı göremiyorum.
Göremiyorum. Al çiz.
Ben gördüm.
Ben de civciv.
Bir, bir şekilde.
Civcivleri çizmek çok zor ya.
Evet, civciv olması daha kolay olurdu.
Bir de büyük kafası kocaman.
Ya Allah'ım bu ne? Şeyimizi çizmeye çalışıyoruz.
Tokusu. Tokusu.
Bitti. Senin otuz saniyen kaldı.
otuz saniye miydi?
Evet, ben böyle çizdim. Bir saniye Kuzey. Ben böyle çizdim teşhis etmek amaçlı.
Çabuk ol.
Başlıyoruz.
bir, iki, üç, otuz saniye başladı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, biraz hızlı ol. yedi, sekiz, hızlan. dokuz, çabuk.
Bu.
on, hızlı. on bir, hadi. on iki, yavaşsın. on üç, haydi sene. <laughs> on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir.
Kesin ikimiz de ceza çiziyor. Tamam. Oldu. Şimdi.
Bitti mi?
Hayır hayır.
yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Kuzey bitiyor saniyen. otuz. Bitti. Bırak. El arabaya.
Bir dakika. Kalemi kapağını kapattım.
Cacarica.
Eh.
El arabaya.
Tam bitiyordu abla ya.
Allah Allah. Benimki mükemmel oldu sanki. Allah Allah. İlk olarak bakıyoruz. Arkadaşlar böyle oldu.
Seninkine baktılar ya abla.
Civcivlerim çok kötü oldu. Bir daha baksınlar. Şöyle.
Ya benimkisi insan gibi olmuş ya.
Niye bakıyorsun? Kuzey ki böyle oldu arkadaşlar.
İkimiz de ceza mı çekeceğiz?
Ceza çekiyoruz şu an.
Tabii ilk sen çek bakalım.
Atacağım dur.
At.
Çektim.
Çektim.
<laughs>
Ne geldi?
Açmadım da.
Açılıyor açılıyor.
Ya hayır ya. Ya bu bana gelmemeliydi ya.
on saniye içinde bana bir şey mi ya? O mu çıktı sana?
Kuzey on saniye. Kuzey.
Hayır bana.
kırk mekik çek çıktı Kuzey'e. Bana da dans et çıktı.
<laughs> Ya keşke dans et bana çıksaydı. Abla ne eksik ya.
Olmaz. İlk ben dans ediyorum.
Ya üf.
Zaten arkadaşlar bildiğiniz üzere belki bilmiyorsunuzdur. Benim e, Türkiye dur. Türkiye ikin, ikinciliği ya da birinci, evet ikinciliğim var. Ama Türkiye ikinciliğim var dans yarışmasında. Ama çok güzel bir dans edemem yani arkadaşlar.
Ben çok güzel yapacağım.
Çünkü iki yıl oldu yani dans Türkiye geneline girmeyeli yani. Şimdi başlayalım.
Abla keşke bana çıksaydı. Ben çok güzel dans ederim.
Tamam o zaman shutdown yapayım. Tamam geliyoruz.
Ben çok güzel yaparım.
İçinden şarkıyı da söylüyor.
Evet, böyleydi arkadaşlar. Bu arada şarkı çok, yani şarkı içimden çok garip bir şarkı söyledim. Ve ayrıca şey yaptım şöyle, fark ettiyseniz cisim dans. Böyle ortaya karışık bir dans çıkardım. Kafamdan uydurdum şu an.
Ya ben kırk tane şuna nasıl?
Bence çok güzel oldu. Şu anda Türkiye genelinde diyebilirim. Dans etmem gerekiyor oğlum. Hadi geç.
Allah.
Çek.
Keşke bana dans çıksaydı.
kırk şınav değil, kırk mekik mekik.
E doğru. Mekik mi?
He.
Yeah.
Çek.
Mekik nasıl da? Ha biliyorum.
Çek. Ben tutuyorum ayak. Hayır, ayaklarım böyle olacak. Böyle olacak.
Aa, böyle mi?
Hayır, böyle olacak.
Nasıl?
Kuzey. Hı. Böyle kaldır. Kaldır. Ayaklarını ben tutacağım. Şöyle.
Tamam.
Dur.
Ya böyle yapacağım. Abla değiştirebiliyor muyum? Ya böyle böyle değiştirebiliyor muyum?
Değiştir ama bence böyle yap. Hadi bir, iki, üç. Bence böyle yap. Hadi Kuzey, bir kıyak yaptım. O, on şınav çeksin.
Hayır, hayır.
on çek.
Tamam, kaç oldu?
iki, üç. Haydi. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ah, sırtım.
Bravo.
Çok güzel.
Gel kalk.
Yüz bile yapardım.
Allah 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 Allah.
Yüz de yapardım arkadaşlar.
Dört. Yurt.
Arkadaşlar siz bu arada alta yazın, yorumlara yazın hangi videoları çekelim diye.
Evet arkadaşlar, bakın. Benim kardeşim. Kuzey gel, in aşağı. İn.
Allah Allah.
Oh. İn.
Tamam.
Evet, şimdi çizime geri dönüyoruz.
Tamam.
Geliyoruz.
İnşallah bana şey çıkar. on saniye içinde. Yok o çıkmaz. O çıkmaz.
İnşallah bana şarkı söyle çıkar ya Rabbim.
İnşallah bana şarkı söyle çıkmaz yarabbim.
Bana çıksın işte.
Evet sana çıksın değil mi?
Evet evet evet.
Ben çok kötü şarkı söylüyorum.
Şimdi şimdi sarı.
Abla ben bunu ne yapacağız? Bana bu çıkmıştı.
Şimdi koyuyoruz. Şimdi bu sarı tokayı çizeceğiz. Bence en kolayı bu sarı toka.
Bence de bu arada. Biz onu abla e, on saniyede on dakikada yaparız.
Kağıdın.
Şaka on dakika.
Kağıdım. Şimdi çizim süremiz.
beş dakikada falan yaparız.
Çizim süremiz başladı. Çok hızlı olmamız lazım.
Bir dakika, benim kalemim nerede? Evet.
Çok hızlı olmamız lazım. Neden biliyor musunuz? Çünkü dokuz dakika kaldı, bitecek birazdan video.
Evet.
Ben direkt çizdim ki. Çok kötü çizdim.
Ben de renk çizdim. Sarı kalem nerede?
Ben de
Ya üf. Bekleyeceğim şimdi iki saat.
iki saat derken iki dakikada boyadım.
Tamam.